Avometre, ampermetre, kocaman bir trafo, mermer, değişik çaplarda kablo kullanacağız burada. Değişik çaplarda, değişik tiplerde. Anten kablosu, ethernet kablosu, çok damarlı tesisat kablosu. Bu arada merhaba arkadaşlar. Deney yapacağız. Epeyden beri böyle bir deney yapmak aklımda vardı. Bu trafoyu kullanarak bugüne kadar birkaç içerik yapmıştım. Punta makinesi yapmıştık. Ahşap yakma makinesi yapmıştık. Kanalımda videolarda mevcut. Çok tehlikeli bir iş yalnız. Bu işi ben yapıyorum. Siz yapmayın. Gerek yok zaten. Bu deneyin amacı burada kullandığımız kabloların türü, cinsi, boyutu ve kalınlığına göre geçen amperi ve voltajı ölçeceğiz ve birkaç enteresan deney yapacağız ve buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa yapmanız gereken kanalımızı takip etmek olacaktır diyorum ve hemen işe başlıyorum. İlk deneyimizi alüminyum çok damarlı tesisat kablosuyla yapacağız. Boyutlarına bir bakalım kaç milimmiş. altı milimlik bir kablo. Boyutuna da bakalım. altı milim kalınlığında bir metre boyunda bu kabloyla öncelikle bir deneyelim. İki torlu kablomuzda kaç volt geliyor ona bakalım önce. bir nokta sekiz volt, bir nokta dokuz volt, yani iki volta yakın bir voltaj geliyor. Şimdi ledimizi deneyebiliriz. Muhtemelen ledimiz yanacaktır. Evet, gayet de güzel yanıyor. Kameraya yansıyor. Görüyorsunuz. Bir de kırmızı led deneyelim. Burada artı eksi olmadığı için ledin artısını eksisini döndürdüğün zaman fark etmiyor. Bu şekilde yakabiliyoruz. Şöyle bir birbirine değdirelim. Evet. Müthiş bir akımın geldiğini görüyorsunuz. Hatta bunu ampermetre ile gözetleyelim. Buradan geçen akımı. Evet, müthiş bir akım geçiyor, görüyorsunuz. Anlık akım. Bakır olsa burada işler daha değişik olacaktır. Alüminyum tel fazla dayanıklı değil. Hemen eriyor. Hareket başladı.
Evet, kablo yakmaya başladı. otuz altı ile kırk amper arası bir amper çekiyor. Değişken oluyor çünkü. Görüyorsunuz kızarttı. Şimdi biraz soğusun. Bunu bir tur daha çevirmek istiyorum. Yani üç tur çevireceğim. Şöyle bir vida tutuşturdum. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Fişini takıyorum. Dumanlar çıkmaya başladı. beş amper, altı amper arası şu anda akım çekiyor. Bazen otuza bazen kırka çıkıyor. otuz sekize çıkıyor. Buradaki kabloların metala değmesiyle tabii ki iş değişiyor. Şöyle gevşek kaldığı için akım düşüyor. Şu anda demir nar gibi kızardı aslında ama evet, fişi çektim. Biraz soğusun. Şimdi ikinci denemeyi yapıyoruz. Kablomuzu bir tur daha sardım. Öncelikle voltajına bakalım. Taktım fişini. iki nokta yedi volt. Tekrardan led yakalım. Aynen deminki gibi kırmızının hatırı kalmasın. Hareket başladı. Bıraktı kendini. Anahtarın kıpkırmızı olduğunu ben buradan görüyorum. Videoya yansıyor mu bilmiyorum ama kablomuz yandı. Şöyle bir vida denemek istiyorum. Görüyorsunuz vidayı anında kırmızı etti. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama şu anda vidamız yandı. Şöyle bakıyorum. yirmi amper bir akım çekiyor vida üzerinde olduğu zaman. Gevşek olduğu için biraz geç kızartıyor. Evet, vidayı gördüğünüz gibi yaktı. Şöyle bir yay var. Onu deneyeceğim. yirmi iki nokta yedi amper şu anda amper çekiyor. Bunun üzerine anahtarı koysak, evet görüyorsunuz. Yayda enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Bir ısıtıcı gibi yay görev yapmaya başladı. Anahtar gibi bu tarz metallerde kızarma yapıyor. Yayda yapmadı. Isı üretiyor. Anahtar bildiğiniz kızarıyor. Evet, kızarıyor anahtar. Kırmızı oldu şu anda. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı kızardı.
Neyse, trafoya kadar kablonun yanıkları gelmeye başladı. Şimdi kabloyu değiştirelim. Diğer kablolarla deneyelim. Videomuza son verelim. Şimdi anten kablosunu üç tur sardım. Anten kablosunda bildiğiniz gibi bir iç kablo var, bir de dış kablo var. İç bakır, dış alüminyum. Aslında pek de bakır sayılmaz ya, bunlar öyle bakır diye satıyorlar. Şimdi fişi takıp buradan kaç volt alacağız, neler yapabileceğiz onu göreceğiz. Öncelikle voltajına bakalım. üç nokta üç volt gibi bir voltaj geliyor. Dışını merak ediyorum. Dışından, yani alüminyum kablodan aynı oradan da üç nokta üç volt geliyor. Yani hem bakırdan hem dışından ikisinden de aynı voltaj geliyor. Burada da led deneyelim. Önce mavi led deneyelim. Görüyorsunuz gayet net bir şekilde yanıyor. Şöyle yeşil led deneyelim. Bir de kırmızı. Kırmızı ledi patlattı. Şöyle bir dokunduralım. Fazla da bir ark yapmıyor gördüğünüz gibi. Burada ince bir malzeme deneyebiliriz. Bakalım çatal iğneyi yakabilecek mi? dokuz on amper civarında bir amper çekiyor. Şu anda bir nokta yirmi sekiz volt bir voltaj geliyor. Hafiften yanmaya başladı görüyorsunuz. Çatal iğne kızardı yani. Karanlık olmadığı için belli olmuyor. Anten kablosuyla yaklaşık üç buçuk volt bir voltaj aktarabiliyoruz. on amper civarında da bir akım bu kabloyla geçirebiliyoruz. Kabloların ikisini birleştirsek ne olur ona bakacağım. Birleştirdim gördüğünüz gibi. Yine aynı üç nokta otuz altı volt, üç milim iki buçuk metrelik bir tesisat kablosunu buradan yedi tur olarak trafomuza sardık. Şimdi buradan gelen amper ve voltajı görelim. altı nokta yedi volt gibi bir voltaj alabiliyorsunuz. Şu, şu anda bu altı voltu D C voltaja çevirerek altı voltluk bir motoru veya L E D'i çalıştırabilirsiniz. Şimdi birkaç L E D getirdim. Onları da deneyelim. Şöyle bakalım bir. Gayet güzel yanıyor. Bu L E D'ler A C voltaj olmasına rağmen çalışıyor görüyorsunuz. Tersi düzü fark etmiyor. Yani artı eksi fark etmiyor. Tesisat kablosuyla altı volt böyle bir trafodan alabiliyoruz. Şimdi bir de amperine bakalım. Allah! Gördüğünüz gibi hiç de iyi şeyler olmadı arkadaşlar. Şu çatal iğneyi anten kablosunda denemiştik. Bir de burada deneyelim. Görüyorsunuz anında yaptı arkadaşlar. Anında kopardı. Görüyorsunuz arkadaşlar, motor gibi çalıştırıyor. Ark yapıyor.
Kablonun kendisini yaktı. Modem kablosu vardı, onu da deneyelim. bir buçuk metre bir Ethernet kablosunu kaç tur sardık? bir, iki, üç, tam dört tur buradan sardık. Son olarak deneyelim. Voltaj, amper ve kapatalım videomuzu. Fişimizi taktık. Şöyle bir bakalım. Görüyorsunuz tepki vermeye başladı. Kaç volt geliyor onu görelim. Bir modem kablosundan, yani Ethernet kablosundan bir buçuk metre kablodan üç nokta seksen beş volt bir elektrik geçiyor. Mavi led dayanabilir ama diğer ledleri bozabilir. Mavi ledi yaktı gördüğünüz gibi. Kırmızı led dayanmıyor. Hemen patladı görüyorsunuz. Şöyle bir adet de beyaz led var. Onu da patlattı. on iki voltla çalışan bir ledi üç buçuk voltla yakabilecek miyiz? Evet, yanıyor görüyorsunuz ama fazla da iyi yanmıyor ama yakıyor. Böyle bir kablo kaç amper geçiriyor onu göreceğiz. altı amper modem kablosundan beş ile altı amper arası bir akım geçtiğini görüyorsunuz. dört ampere düştü. dört, beş, altı o civarda. Tabii ki buradaki şu temas kısımları tam sık olduğu zaman buradaki amper daha artacaktır. Ben buradan kızardığını görüyorum ama kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Ve bir deney videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı olur diyeceğim ama faydalı bir video olduğuna da inanmıyorum. Yani gündelik hayatta ne işimize yarar? Ha şöyle düşünebiliriz. Böyle bir trafoyla amper ve akımları öğrenmiş olduk. Bir değişik bir video oldu diyebilirim. Bizim kanalımızda zaten yüzlerce video var arkadaşlar. Nasıl yapılır videoları, kendin yap videoları, tamir videoları, bilgisayar videoları. Yani say say bitmez. Hatta yemek videoları bile çekiyoruz zaman zaman. Yemek kanalımız da var bu arada. Yemek kanalımızı da aşağıdaki linkten girip takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.